33 yaşındayım. Mardin Kızıltepe'de doğdum. Ortalama bir 15 yıldır nakliye sektöründeyiz. Son bir yıldır da akaryakıt çekiyoruz. Gabar'dan İskenderun'a. Şu anda akaryakıt sektöründe taşımayı biz yapıyoruz. Bölgede yaklaşık bir 60 araçla iş yürütüyoruz. İsmail Trans olarak biz 7 kardeşiz. Günümüzün tamamı ofisimizde geçiyor. Plazamızın arka tarafında hobi bahçemiz var, köpeklerimiz var, hindilerimiz var. Fırsat buldukça onlarla ilgilenmeye çalışıyoruz. Gerisinde de sosyal hayatımız işle devam ediyor. Ford Trucks'la ilişkimiz 2020'nin başlarında hemen hemen başladı. İlk araç alımımızı o zaman yaptık. Filoyu yenilemek için maliyetleri arttığı için Ford Trucks'a sıfır araçlara yöneldik. Bayağı da memnun kaldık işin açıkçası. Yakıt performansı olarak, sağladığı servis yönünden, bakım yönünden. Yani 2020'den bu yana yaklaşık bir 64 tane araç aldık Ford Trucks'tan. Gayet de memnunuz. Servis ağının, yedek parçasını, yani arıza anında ulaşılabilirlik sağladığı için biz F-Max'i tercih ettik. O yolda devam ettik. Onun dışında da bir markaya yönelmedik, ihtiyaç duymadık. O F-Max bütün ihtiyaçlarımızı karşıladı. İyi bir iş ortağımız oldu. Onun sayesinde iş yükümüz hafifledi.
Adım Hüseyin. Yaklaşık 4 yıldır İsmail Trans'ta çalışıyorum şoför olarak. Son 4 aydır F-Max'i kullanıyorum. Gayet de memnunuz. Rahat, konforlu. Teknik özellikleri var. Şerit takip sistemi, adaptif hız sabitleme, çarpışma önleyicisi var. Uzun yola gittiğimiz zaman güvenli bir şekilde gitmemizi sağlıyor. Gayet yeterli, güçlü bir motora sahip. Geniş, ferah, konforlu, güvenli. Hatta ona bir lakap bile taktım. Koca oğlan diye hitap ediyorum.
Bu araçlarda çalışmaktan memnunlar şoförlerimiz. Yani 2020 araçlarımız oldu, 21, 22, 23, 24. Ford Trucks bunun her yıl üstüne bir şey daha katarak bize sunuyor. Onda da şoförlerimizin de memnuniyetini görebiliyoruz, biz de memnunuz. Araçlarımız şu anda ayda nereden bakarsak bir 18.000 ile 20.000 kilometre arasında bir mesafe kat ediyor. Bu bizi yakıtta tasarrufa yöneltiyor. Ford F-Max de yakıt tasarrufunda diğer araçlardan daha iyi performans gösterdi. Lojistik sektöründe, özellikle akaryakıt sektöründe araçların yolda kalmaması veyahut da durmaması bizim için çok önemli bir etken. Ford Trucks herhangi bir arıza, bir teknik bir sıkıntı olduğunda direktmen servise ulaşabiliyoruz, yol yardımına ulaşabiliyoruz. Gecenin hangi saatinde olursa olsun araçları gelip yerinde inceleyip arızasını tespit edebiliyorlar. Satıştan sonra satış müdürümüzle de gene tekrar görüşebiliyoruz. Fikir alışverişi yapabiliyoruz. İleriye dönük yatırımlar için satış sonrası da temaslarımız sürüyor. Ford Trucks'tan aldığımız güç ve destek sayesinde filomuzu belirli bir dereceye getirdik. Burada da durmayı düşünmüyoruz. Daha ileriye gitmeyi düşünüyoruz. Yaptığımız projeler, aldığımız ihaleler doğrultusunda filomuzu da daha çok büyütmeyi hedefliyoruz. Bu hedefimizde de Ford Trucks'ın bize çok iyi bir destek sağlayacağını biliyoruz.